Evet, tekrar merhaba diyelim arkadaşlar. Bugün tercih ulaçları diye bir başlığımız var sunumumuzda ve dersimizde. Evet, bu ulaçlar başlığı bize çoğul olduğunu gösteriyor. Yani birden fazla ulaçtan bahsedeceğiz. Seçimlerimizi anlatan karşılaştırmalı yapılara biz tercih ulaçları diyoruz. Örnek en yoğun, en çok kullanılanlardan birisi maktansa, mektense şeklinde değişiyor. Bir de gereklilik ifade edebilecek durumların tercih edilmesi halinde kullanılanlardan mak varken ekranda görülüyor. Bugünkü kısaca konu başlığımız bunlar arkadaşlar. Peki nedir diye soralım tanımlama anlamında ve kısa örneklerimize bakalım. Şimdi burada biraz yakından bakmak gerekiyor herhalde. Evet. Şöyle diyelim, yan cümlecik. Bunu hep kullanıyoruz. Demek ki artık bileşik cümlelerden bahsedeceğiz. Bileşik cümlelerimiz var. Dolayısıyla bir cümle içinde iki fiil olmalı. Yan cümle dediğimiz ortadaki fiil diyelim biz cümlenin ortasında. Ve buralarda şimdi çalışıyoruz. Bu ulaçlarımız buralarda yer alacak. Temel fiil dediğimiz cümlenin sonunda bulunan fiil de ise herhangi bir zaman, kip, neyse işte çekimli fiil olması gerekiyor. Dolayısıyla bizim konsantre olduğumuz, odaklandığımız yer yan cümlecikler arkadaşlar. Şöyle <clears throat> sarı olarak burada gördüğümüz yapı yan cümle oluyor. Mesela pop müzik dinlemektense klasik müzik dinlemeyi tercih ederim. Gördüğünüz gibi sarı olan cümle ortasındaki yan cümle oluyor. Fiili tercih etmek temel cümlenin fiili oluyor. Temel fiilimiz. Şimdi biz tercih dediğimizde ne anlayacağız? Önce bir soru soralım o zaman. Yani tercihimizi ifade edebilmek için soruya cevap vermek lazım ya. Klasik müzik dinlemeyi mi, pop müzik dinlemeyi mi tercih edersiniz? Bu çok evet, bize sorulan sorulardan birisi. Artık buna cevap vermeyi de artık değil mi? Rahatlıkla yapabiliyoruz, becerebiliyoruz. Ama burada mesele bunu yapıp yapamayacağımız değil, konuyu anlama. Evet, şimdi böyle bir soru sorulursa kişiye iki seçimden hangisini tercih edeceği sorulur. Ve dolayısıyla iki varyant vardır, olasılık vardır burada. Birincisi klasik müzik dinlemeyi tercih edecektir bu kişi. İkincisi, değil mi? İki seçenekten birini seçecektir ya da diğerini. O zaman ikincisi pop müzik yerine klasik müziği tercih edecektir.
Evet, birincisinde düz cevap var. İkincisinde karşılaştırmalı cevap var. Mukayeseli dediğimiz şey karşılaştırmalı. Değil mi? İşte biz yavaş yavaş tercih ulaçlarının ne işe yaradığını da anlamaya başlıyoruz bu giriş kısmında. Tercih ulaçları arkadaşlar şurada olduğu gibi bize mukayeseli cevap vermeye, değil mi? Yardımcı oluyor, yönlendiriyor diyebiliriz. Aslında ikinci cümle şunu söylemek istiyorum mukayeseli olarak cevapladığımda. Ben pop müzik dinlemeyi değil, klasik müzik dinlemeyi tercih ederim. Şimdi bunu söylemenin birden fazla yolu var cevabınıza göre. Evet, demek ki bu şekilde biz sorulara cevap verdiğimizde arkadaşlar aslında bir tercihte bulunmuş oluyoruz. Ancak tercihimizi doğrudan söylersek birinci cümle örneğinde olduğu gibi herhangi bir karşılaştırmayı açıkça söylememiş oluyoruz ama arka planda zaten mukayese etmiş oluyoruz. Dolayısıyla tercih demek aynı zamanda yeğleme eş anlamlısı, mukayese ederek birinden birini seçmek demek. Evet, eş anlamlı olarak bakalım. Tercih, yeğleme, seçim. Evet, bu üç kavram çok kullanılır bu durumda. Bunlardan birini kullandığımda siz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, bakın şimdi yan cümleciye tekrar vurgu yapalım isterseniz. Bileşik cümle dediğimiz, karmaşık cümle dediğimiz yapılarda olmazsa olmazlardan birisi mutlaka bir yan cümlecik olmalı. En az bir tane. Az önceki örnekte pop müzik dinlemektense kısmı yan cümlecik oluyor gördüğünüz gibi. Klasik müzik dinlemeyi tercih ederim, yeğlerim, seçerim ise ana cümle, temel cümle oluyor. Şimdi o zaman bizim ulaçlarımız hangi fiil yapısı üzerinde bulunacak diye soracak olursak tabii ki yan cümlecik üzerinde diyeceğiz. Evet, şöyle diyelim. Bu iki cümle içerisinde, küçük cümle içerisinde tercihin yapıldığı taraf, görünen tarafı klasik müzik, yani ana tümcede görünüyor. Karşılaştırma yapılan taraf ise yan cümlecik üzerinde görülüyor. Yani bizim tercih ulacımız bu tarafta oluyor demenin başka yolu bu. Evet, şimdi ilerleyelim isterseniz. Soru işaretimiz <laughs> devam ediyor. Nedir diye. Şimdi ekranımızda yeğleme cümleleri, tümceleri veya yapıları diye bir başlık geldi. Demek ki bunun kullanımlarına şimdi odaklanacağız.
Bakalım. Olmak fiiliyle kurulabilir diyor burada. Değil mi? Olmak fiiliyle, yani durum anlatan yapılarda, cümlelerde bildiğiniz isimler, sıfatlar, olumlu, olumsuz kullanılabilir. Önce buna da bir bakalım isterseniz. Evet, başlık olarak yeğleme cümleleri dediğimizde böyle bir örnekle karşılaşabiliriz. Bakalım. Ben mevsimleri severim ama kıştansa yazı daha çok severim. Hani neredeyse temel Türkçe düzeyinde bir cümle bu. Çok kolay. Sağ S ekini getirdik. Çıkma durumuyla birlikte kullandık. Tercih edilen ve tercih edilmeyen şeklinde ikiye ayırdık kavramları. Kış mı, yaz mı? Yazı daha çok severim. Demek ki tercih edilen fiile yakın olan şey, daha doğrusu ana cümlenin fiiline yakın olan tercih, değil mi? Burada görülüyor yaz sözcüğü. Mukayese edilense kış sözcüğü. Ben kışı değil yazı severim demektir bu aynı zamanda. Değil mi? Bana kalırsa kıştansa yaz yeğdir. Yani bu da bir alternatif cümle tabii ki. Bakın bunlar aynı şeyi söylüyor. Ben kıştansa yazı yeğlerim demek de aynı şey. Peki. Ulaç kullanımına bir örnek olarak bakalım. Arkadaşım her zaman şehirde yaşamaktansa köyde yaşamayı yeğlediğini söylerdi. Şimdi ne oldu? Tercih edilenle edilmeyeni daha yakından görmüş olduk. Evet. Yan cümlecik üzerinde şehirde yaşamaktansa dediğinde tercih edilmeyen kısım, kavram, durum, eylem, fiil, oluş vurgulanmış oluyor. Şöyle okla gösterdik. Tercih edilen ise bundan sonra yer alıyor cümle içerisinde. Evet, yeşil şekilde renklendi, vurgulandı. Bakalım şimdi karşımıza o zaman ne çıkıyor? Hemen altına bakacak olursanız formül tabii ki çıkıyor. Demek ki biz tercih ulaçlarını ulaç olarak kullandığımızda fiile getireceğiz. Tercih anlamı yüklediğimizde isim sıfat grubuna getireceğiz. Birinci isim sıfat grubu olduğuna göre formül şöyle olacak. Efendim isimler ve sıfatlardansa isim ve sıfat yeğdir. <laughs> Değil mi? Genel olarak. İkincisinde ise herhangi bir iştense diğer iş yeğdir oluyor. Tabii ki fiil artı ulacımız tekrar tercih edilen fiil artı mak yeğdir. Gördüğünüz gibi en temel yapı bu. Bunu yapıyoruz biz aslında yeğleme cümlelerini kullandığımızda arkadaşlar. Evet, burada benim vurgulamak istediğim şeyler bunlar. Bilmiyorum anlaşıldı herhalde. Burada gördüğünüz gibi Kıştansa yazı diyor. Kıştansa yazı. Burada bunu ikiye bölersek, değil mi? Kıştansa yazı tercih edilen, yeğlenen tarafta, tercih edilmeyen şu tarafta gibi bir şema elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki, devam edelim. Örneklerimiz var mı? Tabii ki var. Cümlelerimiz var mı? Evet, onlara bakalım. Kullanım meselesine devam edelim. Yeğleme cümlelerini değil mi? Yazdığımızda, söylediğimizde tercih ulaçlarını kullanmış oluyoruz. Burada dikkat ederseniz ulaçların kullanımları değişecektir birazdan. Formüller gelecektir. Bu formüller neye göre değişiyor derseniz biraz zaman vurgusu var, onu söyleyeyim. Hemen bakalım. Bunun çeşitleri nelerdir derseniz, değil mi? Birazdan göreceğiz. Bir takım değişik formüller şimdi karşımıza çıkacak. İlk başta en temel yapının maktansa, mektense olduğunu gördük. Diğer taraftan var yok şeklinde bir yapı var. Mak varken, mek varken şeklinde ikinci bir ulaç türü, çeşidi diyelim olabilir. Bunun dışında üçüncü ek olarak, yapı olarak mek yerine kullanabilirsiniz. Evet, burada standart, genel anlamda çok da zaman vurgusu yapmadan kullanılan 3 tane ek gördük. Bu ekleri bileşik bir cümlede yan cümleciğin fiilinin üzerine getirirseniz az önceki yapılmak istenen değil mi? En az iki seçenek, seçilen iki seçenek üzerinden cümle kurmuş olursunuz. Şimdi bundan sonrasını biraz değiştireceğiz. Şöyle şuraya bir ikinci bir bölüm yapalım. Şuraya kadar. Evet, 4, 5, 6 ve 7 numaralı 4 ve 7 numaralı efendim ulaç eklerimize şöyle bakacak olursak 4 ve 7 numaranın bir özelliği var. Bunlar arkadaşlar vurgulama yapacak olursak şunu vurgulayabiliriz. Daha doğrusu şöyle ne yapalım? Biraz daha renklendirelim mi? Evet. Gelecek zaman vurgusu var arkadaşlar burada. Değil mi? Gelecek zaman vurgusu var. Gördüğünüz gibi bunlar da bulunmayan bir durum bu. Evet, ikinci parti yani 4 ve 7 numaralı partiler şöyle diyelim gelecek zamanı ifade ediyor farklı olarak. Peki bu bize niçin gerekli? Arkadaşlar biz bazen geniş zaman, şimdiki zaman veya geçmiş zamanı ifade edebilen bir yapı yerine gelecek zamanı ifade edebilen bir yapıyı kullanmak isteyebiliriz. Çünkü iş henüz yapılmamıştır.
Burada aklımıza şöyle bir şey gelsin. Eski konulardan özellikle gelecek zamanın hikayesi bu iş için inanılmaz iyi bir örnek. Örneğin acak, acaktı yapısı arkadaşlar bu işi bizi daha önce değil mi yapan bir ekti. Acaktı. Mesela böyle bir cümlede örneğin tercihle de bunu birleştirecek olursak mesela sinemaya gidecektim, onun yerine tiyatroya gittim dediğinizde ne oluyor? Önceden planladığınız bir işi zamanında farklı ya da yeterince yapmıyorsunuz anlamı vardı acaktı'nın. Onu kullanmış oluyorsunuz. Aslında bir çeşit tercih de yapmış oluyorsunuz. Şimdi ne diyeceğim? Bakın sinemaya gideceğine tiyatroya gitti diyebilirsiniz. İş henüz olmadı çünkü. Yapılmadı. Evet. Burada 4'te duralım çünkü gelecek zamanı 7'de de kullanacağız ama o kategori değil mi, farklı oluyor. Şöyle bunu da birleştireceğim bununla birlikte. Bakın birinci kategori 1, 2, 3. İkinci kategori 4. Üçüncü kategori ise gereklilikle ilgili bir kategori. Şimdi eğer tercih durumu cümlesi bir gereklilikle ilgili durumu ifade edecekse o zaman arkadaşlar gerekmek, bakın adı üstünde, durmak, yerde şeklinde eklerle bunu vurgulayabiliriz. Evet, demek ki gereklilikle ilgili cümlelerde yan cümleciye tercih ulacını getirmek istiyorsak bunu açıkça vurgulayan gerekmek fiilini değil mi, seçmemiz lazım. Bunun dışında mak dururken dediğimizde de aynı işi görürsünüz. Gelecek zamanda ise acağı yerde dediğimizde aynı işi görürsünüz. Ancak üçüncü, daha doğrusu üçüncü dediğim gereklilikle ilgili kısmın acakla ilgili kısmı aynı zamanda 4-7 ikilisini de oluşturuyor. Yani burada acakken derseniz bu iş olur arkadaşlar. Daha önceden gördüğümüz bir yapı, onu da söyleyelim. Bir iş yapılması gerekiyorken yapmıyorsunuz anlamında değil mi? Acakken. Mesela şöyle söyleyelim. Ne yapmam? Ders çalışmam gerekiyor. Ama çalışmıyorum. İşte gidip sokakta geziyorum, parklarda dolaşıyorum. O zaman ne diyeceğim? Ders çalışacakken parkta geziyorum demem lazım değil mi? Önceden böyle diyorduk. Şimdi yeni ulacımızla cümleyi kuralım. Ders çalışacağım yerde ben ders çalışacağım yerde parklarda geziyorum, işe bak falan.
Evet, burada zaman vurgusuyla gelecekte henüz yapmadığım, planladığım bir işi değil mi? Daha çok vurguladığımda kullandım. Şimdi burada ise ders çalışmam gerekirken, ders çalışmak gerekirken gibi genel ve özel şekilde söyleyebildiğim bir yapı daha var. Ders çalışmak dururken, evet ken yine geldi gördüğünüz gibi şurada ken ulaçlarını görebiliyorsunuz. Dediğimde de aynı şey olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi toparlayalım isterseniz en baştan tercih ulaçlarını çeşitlendirirken birinci kategoride görelim. Ne yapıyoruz? Herhangi bir şekilde klasik bir formül kullanıyoruz. Bir şey yapılacak yoksa diğer şey mi yapılacak diye tercih yapıyoruz. Bunlardan durumları seçiyoruz. Maktansa, mektense, mak varken, mak yerine şeklinde değil mi? Burada gerekliliği de henüz çok da vurgulamamışız aslında. Sadece iki tane olasılıktan minimum birini tercih ettim gibi görülüyor. Diğerinde ise gelecek zamanı ifade eden bir durum var. Diğerlerinden farklı. Üçüncü kategoride ise gerekliliği anlatmak durumu var. Gerekli olan bir şeyin vurgulanması var. Mak gerekirken, mak, mek dururken gibi. Yine acağı yerde dediğimizde de gereklilik kategorisine giriyor ama bunun ortak olduğu konu acak kısmı. Yani gelecek zaman kısmı. Bunu da bu şekilde özetlemiş olduk. Bakın şimdi bir daha bakalım örneğimize. Bu gereklilik kısmına mak varken, mak dururken dediğimizde birisinin daha iyi olabileceği, avantajlı olabileceği hatırlatılarak değil mi arkadaşlar? Karşı taraf bize bunu ne yapabilir? Söyleyebilir ya da biz karşı tarafa bunu söyleyebiliriz. Evet, bir avantajlı durum söz konusu olduğunda da demek ki bunu kullanabiliriz. Metroya binmek varken ne diye taksiye binelim? Şimdi taksi mi metro mu hangisi avantajlı diye sorduğumuzda kim için tabii bu avantajlı? Bize göre metro avantajlıdır ama arkadaşa göre taksidir. Onu biz bilemeyiz. Cümleyi kuran kişinin tercihine göre bu değişecektir. Onu söyleyelim. Buraya bir genel duruma bakalım peki. Kardeşçe yaşamak dururken ne diye insanlar savaşırlar anlamıyorum diyen bir kişi kendine göre daha iyinin birlikte şiddet olmadan yaşamak oluyor. Diğerinde ise başka bir şey var. Sağlıklı yaşamak varken hasta olmayı kimse istemez diye genel bir cümle söyleyebilirsiniz. Kendi aklımı kullanmak dururken başkasına niçin akıl alayım, başkasından niçin akıl alayım?
diye cümle de kurabilirsiniz. Çok daha güzel bir geleceğe sahip olmak varken güzelim teklifi reddederek kendini riske attın diyor arkadaşına. Evet, şimdi baştan söyleyecek olursak tercihlerin yapılması sırasında istesek de istemesek de bir alt fonksiyon gündeme gelebiliyor. Burada olduğu gibi. Biz bir taraftan tercih yapıyoruz ama diğer taraftan da daha iyisini kendimize göre seçmiş oluyoruz aslında. Yani hangisi avantajlı? Bazen bu avantajı söylemeye gerek bile duymayız. Cümle kendiliğinden bunu bize verir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi sanırım buraya kadar tercih ulaçlarının kullanımlarıyla ilgili detayları ilerlemiş olduk, anlamış olduk. Şimdi gelecek zamanı da aynı şekilde vurgulayalım. Şöyle, yapılması gereken bir şey yapılmıyor ama gelecek zaman söz konusu. Evet, gelecekte yapılması üzerine konuşulan konular diyeceğiz kısaca. Daha iyisi meselesi yine olabilir. Bakalım, benden özür dileyeceğine bir de kalkmış beni suçluyor. Evet, burada yapılması gereken şey, iyi olan şey, avantajlı demeyeyim, kendince doğru olan şey özür dilemek ama bu onun tersini yapıyormuş. Evde ders çalışacağına sinemaya gitti. Evet, az önceki örneğimize benziyor. Spor yapıp sağlığına dikkat edeceğin yerde tembel tembel yatıyorsun, yatıp duruyorsun. <laughs> Evet, desek de olur. Evet, burada da gelecek zamanlı yapılarda acaba avantajlı olan nedir? Tercih edilmesi gereken hangisidir? Gibi anlamlar bir arada kullanılabiliyor arkadaşlar. Bir araya getirilebiliyor. Evet, burada ise şimdi gerekirkeni biraz açıklayalım arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten gerekmek ve ken ulacını bir araya getirirseniz acakken gibi aslında niyetinizi açıkça söylemiş oluyorsunuz. Örneğimize bakarsak biraz daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ders çalışmak mı gerekiyor bana yoksa dışarıda gezmek mi gerekiyor? Kişi burada farkındadır bunun ve bunu ifade eder. Ders çalışmak gerekirken, değil mi? Geniş zamanı artıkken dışarıda gezip durmak doğru olmayacaktır diyor. Aslında hem tercihini burada tarafını belli etmiş oluyorsunuz hem de gereklilik olan. Peki bunu söyleyip de yapıyor mu yapmıyor mu diye sorabilirsiniz. Hiçbir şey yapmasa da bunu aklından, ruhundan, vicdan olarak değil mi geçiriyor diyebiliriz. İfade ediyor en azından. Evet, uygulamasına bakmak lazım. İlaçları zamanında içip bir an önce iyileşmek gerekirken siz tersini yaparak sağlığınızı riske atıyorsunuz. Evet, burada da bir uyarı var.
Bir cümle daha var. Onu da okuyayım. Daha sonra geri dönüp detaylı bir açıklama yapacağım. Onunla görüşmemek gerekirken, olumsuz da olabilir. Sen görüşmüşsün. Bu bence hatalı bir davranış olmuş. Evet, burada anladığınız üzere gerekliliğin yapılıp yapılmamasıyla ilgili cümleler, örnekler var, kullanımlar var. Şimdi burada arkadaşlar gereklilikle ilgili vurguyu yapmak niçin çok önemli? Şöyle, bazen bunu açıkça söylemek lazım oluyor. Ve bildiğimiz gibi önceki gramerlerden gereklilik anlatan bütün yapıları burada kullanabilirsiniz. Lazımken, değil mi? İşte nedir? Mecburken, zorundayken gibi detaylandırabilirsiniz. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Bir şey daha biliyoruz biz gereklilik yapılarında. Kişiye özgü benim, senin şeklinde iyilikle yapılan gereklilikler var. Mesela benim iyileşmem gerekirken diyebilirsiniz. Ancak bu örnekte iyileşmek gerekirken diyor. Yani mek ile kullanmış. Bunun farkı da genel cümleler yapılması. Değil mi? Kişiye özel iyilikle yapılan cümleler olduğu gibi bu gramerlerde biliyorsunuz genele özgü, herkes için geçerli olanlarda kullanılabiliyor. Mesela senin iyileşmen gerekirken de diyebilirsiniz. Ya da genel olarak insanlar için söyleyelim, iyileşmek gerekirken de diyebilirsiniz. Evet, gereklilik vurgusunu da yaptıktan sonra hızlıca her zaman olduğu gibi cümle örneklerimize bir bakalım. Sorunlarını ilk benimle konuşmalısın. Değil mi Malımeli? Sorunlarını ilk önce benimle konuşmalısın. Ama sen müdüre gitmişsin. Şimdi böyle bir mantıkla gerekliliği vurgulamış oluyoruz. Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı onu bilemiyoruz ama burada bir gereklilik var. Hemen cümlemizi yapalım. Ne diyebiliriz? Sorunlarını ilk benimle konuşman gerekirken, değil mi? Burada işte kişiye özel olabilir. Müdüre gitmişsin veya ması gerekirken gitmiş. Evet. İkinci cümleye bakalım. Mimar olmak, doktor olmak mutsuz. Evet, şimdi burada planlanan bir şey <laughs> olmamış. Önceden mimar olmayı istiyormuş ama sonra doktor olmuş ama buna pişmanmış. Cümle bunu anlatıyor. Mutsuz daha doğrusu. Ne diyeceğiz? Mimar olacağına doktor olmuş diyebilirsiniz. Dağlara gitmek, fikir değiştirip göle gittik. Dağlara gideceğimize fikir değiştirdik, göle gittik. Burada gelecekte yapılan planın değişmesi var. Hangisi iyi, hangisi iyi değil diye karşılaştırmıyor. Sadece gelecekle ilgili planın değiştiğini söylüyor. Balık avına gitmek, keklik avına gittik. Aynı şekilde Normalde önceden planlanan şey acakken, ecekken gibi balık avına gitmek. Ama burada kekliğe dönüşmüş olay. Balık avına gidecekken diyorduk eskiden, şimdi gitmek yerine gideceğimize kullanabilirsiniz. Arkadaşım beğendim demek. Cakşı deyince evet diyeceğine gülüşmeler oldu. Dili karıştırdı. Ana dilinde söyledi. Evet. Mersin'e gitmek, tersine gitmek. Evet, burada uyaklı bir yapı var. Mersin'e gideceğine tersine gitmiş. Gitmek varken gibi değişik cümle yapıları kullanılabilir ulaşlardan. Gördüklerimize tahammül etmek, dayanmak, direnmek değil mi? Varken ortamı terk ettik. Ya da edeceğimize, değil mi? İsterseniz bu gerekliliği de vurgulayabilirsiniz. İsterseniz klasik olarak makmek yerine diyebilirsiniz. Farkı yok. Siz hangi vurguyu yaparsanız. Bu işlerle uğraşmak yerine sağlığına bak. Uğraşacağına veya tek boşluk olursa. Dedem evladım paranı yiyeceğe yatıracağın yerde yatırmak varken bir dizüstü bilgisayar alsana diyor, öneri getiriyor. Tercihini o yönde yapmasını istiyor değil mi? Tercih edilen, tercih edilmeyen diye ayırmış. Arkadaşım görgüsüz bir zengin olacağıma dürüst bir fakir olmayı tercih ederim diyor. Olacağıma değil mi ben? Bu tatil gününde dağlara çıkacağımız yerde biz evde oturmuşuz, bekleyip duruyoruz gibi cümle örneklerimizle değil mi? Konuyu pekiştirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu örnekler böyle devam ediyor. Sanırım konuyla ilgili aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Bu durumda biz de anlatımımızı burada bitirelim isterseniz.